Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. Yeniden Brawl Stars'la karşınızdayım. Bugün Brawl Stars'ta çok eğlenceli bir şeyler yapacağız. Hani hatırlıyorsunuz geçenki bölümde size demiştim ki Brawl Stars'ta Mustafa ile beraber mükemmel challenge'lar yapacağız. Yorumlara challenge'larınızı yazın demiştim. Ve siz yorumlara challenge'larınızı yazdınız. Ama o sırada başka başka gelişmeler oldu abi. İşler değişti. Ne mi değişti? Bir önceki videoda abi tam tamına üç yüz kırk altı kupaydım. Ya şimdi... Abi şimdi üç bin üç yüz on üç kupayım. Yani ufak tefek milleti bir tokatladım. O yüzden kupamızı böyle değerli bir yerlere doğru çıkarıyoruz. Abi bize yakışan bunu en az en kısa sürede on bin, ondan sonra yirmi bin, sonra rekor otuz bin, kırk bin, elli bin, yetmiş bin. Ne varsa gideceğim. Öyle hızlı kasacağım ki bu kupayı abi. Siz diyeceksiniz ki ne oluyor? Yani şöyle diyeceğim arkadaşlar. Bugün o challenge'ı yapmıyoruz. Bir sonraki videoda yapacağız. Neden? Şimdi gösteriyorum. Arkadaşlar çünkü karakterler değişti. Yani normalde beş altı tane karakterim varken şu an yirmi bir karakter var. Ve bu yirmi bir karakterin tamamını en az beş seviye yaptım. Onun dışında böyle yedi seviye falan olanlar var. Onlar hediye, yani oyun hediye etti bazı seviyeleri. O yüzden Shelly'yi bir önceki videoda hatırlıyorsanız maxlamıştık. Shelly şu an max, en güçlü karakterimiz Shelly yani max olarak. Onun dışında diğer karakterler içinden de maxlayacağım bir karakter olacak. Onu da videonun bir kenarında soracağım size. on üç bin para biriktirdim. Yani on üç bin altınım var. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi daha önceki yazdığınız videonun yorumlarındaki challenge'lar boşa düşmüş oldu. Çünkü şu an yeni karakterlerimiz var ve bunların hepsiyle challenge yazabileceksiniz. Yani yirmi bir karakterle challenge yazabileceksiniz ve bugün öyle bir şey var ki abi, bugün yıldız yağacak. Yani yıldızlar gökten böyle şapır şapır yağacak. Nasıl mı yağacak? Arkadaşlar ben P E S görevlerinin tamamını bitirerek P E S'i bitirdim. Ufak tefek bir şeyler de aldım sağdan soldan bilmem neden. Ama yıldızların hiçbirini açmadım. Yıldızların hepsi duruyor ve bir sürü yıldızım var. Bunun yanında biriken yıldızlarım da var. Yani görevleri yaptığımdan dolayı. Bugün bu videoda sizle yıldız yağmuru yapacağız. Abi yıldızlar yağacak. O yıldızları patır patır açacağız. Bakalım yeni karakter eğer çıkarsa ondan sonra challenge'ları yazacaksınız. Hangi karakteri maxlamamı istiyorsanız, yani videonun sonunda yeni karakterler de çıkarsa onları da ekleyelim. Buradan en çok maxlamamı istediğiniz karakteri söyleyin. Zaten yedi bin altı yüz yedi bin beş yüz altına falan maxlanıyor. Burada on üç bin altın var. Çok rahat bir şekilde bir karakteri daha maxlayacağız. Yani bugün videonun sonunda iki göreviniz olacak. Bir tanesi videonun tam sonunda maxlayacağım karakteri söyleyeceksiniz. İkincisi arkadaşlar bu videoya challenge'lar yazacaksınız. Mustafa ile yapacağımız o efsanevi boya challenge'ını bu videonun yorumlarıyla yapacağım. Ve şimdi şu P E S'e bir geçelim abi. Şimdi P E S'te geçmişte birçok şey açtık sizle beraber. Burada birçok şeyi açtık, geldik geldik geldik. on altı on yedide miydik? Öyle bir yerdeydik. Hayır, bayağı gitmişiz, pardon.
on altı on yedi değil, yirmi beşteymişiz. Şimdi burada bir tane karakter açmamız gerekiyor. Yani ödül veriyor bize. Bir tane ödül seç diyor. Burada çok karakter var. Yani Emz, Pam, Griff, Edgar, Piper, Bibi, Grom. Abi burada çok karakter var. Şöyle yapalım. Bunu da siz seçin. Şimdi ilk göreviniz bu. Yorumlara yazıyorsunuz abi. Buradan hangi karakteri seçmemi istediğinizi yorumlara yazacaksınız. Ben yavaşça geçiyorum abi. Bunlar destansılar. Destansılardan bir tanesini en sevdiğinizi yorumlara yazın. Bakın.
Ems, Pam, Griff, Edgar, Piper, Bibi, Grom, Nani, Bonnie, Hank, Gale, Colette, Bale, Ash, Lola, Sam, Mandy, Maisie, Pearl, Larry ile Larvie, Angelo, Berry.
Arkadaşlar bu karakterler içinde hangisini almamı istiyorsanız, bakın bunu P E S görevinde ücretsiz olarak hediye edecek P E S bana. Hangisini istiyorsanız bunu lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Onu seçeceğim ve alacağım. En çok oy alanı seçeceğim. Yani burada hangi karakteri seçmemi istiyorsanız şimdi onu yorumlara yazın. Onu şimdi yazıyorsunuz. Bunu geçtik. Şimdi açmayacağım bunu çünkü zaten bunun daha on bir gün süresi var bunu açmam için. Bir dahaki video çok rahat yetişir. Bunu geçtik. Yıldız açmıyorum abi. Başka ne ödül var? Şu yıldız dışında birçok şeyi aldım ama onun için neler var bakalım böyle bir. Gidiyorum, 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 gidiyorum. Başka bir şey bırakmadık galiba. Yıldızlara saldıracağız galiba. Ha var. Evet arkadaşlar, kostüm var. Brawl Pass kostümü veriyormuş. Hemen şöyle açalım. Güzel bir kostümümüz var. Evet, Sandy'nin kostümü var ama Sandy bende yok. Abi Sandy bende yokken kostümü ne yapayım kanka? Devam ediyoruz. Bir tane daha. Evet. Bende olmaması kötü oldu. Ama güzel. Deniz Anası Sandy diye bir kostüm. Rengarenk rengarenk kostümler. Zaten P E S yolunun kostümleriydi bunlar. Onları almış olduk. Bunun dışında burada almadığımız hiçbir şey kalmadı. Tamam. Yıldızları açmaya başlayacağız. Şimdi yıldız yağmuru başlıyor abi. Tabi yıldız yağmurunda şöyle bir şey var. Bir tane başlayalım hemen. Yıldızda biliyorsunuz normalde ben şey demiştim size. Böyle totemler motemler var mı bilmiyorum ama deneyeceğim abi. Böyle değişik değişik totemler deneyeceğim. Mesela böyle uzun uzun basılı tutarak bırakacağım. Önce basılı tutuyorum şöyle. Bıraktım. Ender. Bir daha bastım. Bıraktım. Yine Ender. Bir daha bastım. Abi Ender. Bir daha gol mü değil? Abi Ender. Ender'de kaldık abi. Süper Ender bile gelmedi yani. Birazcık ezik geçti. Tamam, ikinci yıldıza geçiyoruz abi. Bol bol yıldızımız var abi. Yağmur gibi. Sıkıntı yok. Bu bölümde yıldızdan karakter çıkaracağız abi. Başka çaresi yok. Gel dostum. Şimdi şöyle çat diye destansı alamaz mıyım böyle? Bir çat bir destansı alayım. Destansı. O bir dakika, Süper Ender. Destansı deyince Süper Ender geldi. Öyleyse efsanevi diyeyim, gizemli gelsin. Efsanevi gel dostum. Gelmedi, tamam. Gelmedi, tamam, gol değil. Ama şimdi mi geliyor ve... Abi kankacım güzel bir gel, hadi bir gaz ver bana. Hadi dostum hadi.
Kanka tamam. Süper Ender'de kaldık. Ya bugün abi buradan karakter çıkarmam lazım. Bayağı fazla yıldız var elimde ya. yirmi küsür tane yıldızım var. Yağmur gibi yıldız var. Bunların içinden karakter çıkarmam gerekiyor abi. Çıkarmam lazım. Hadi dostum. Olmadı. Abi şu göz işine yapalım ya. Göze basacağım abi. Sol göz. Hop. Abi bu sol gözde bir şey var lan. Bak sol göze bastım ve her seferinde. Öyleyse sıralama olabilir. Sol göz. Sağ göz. Olmadı. Ağız. Yok, Süper Ender'de kaldık. Abi Süper Ender'i geçemedik. Henüz üç yıldız açtık. Süper Ender'de kaldık. Hemen diğer yıldıza geçiyorum. Kankacım bak güzel starım benim. Star star. Ender. Ender starım güzel bir şey ver. Yapma be dostum. Abi. Batıracağım bizi. Gene Ender. Tamam. Abi Ender Ender bu işi batıracağız bu gidişle. Evet bir diğer yıldızdayız. Hadi. Abicim bak arkadaşlar abi bir like atın da ne olur bak like atarsanız bence bu iş olur. En az böyle bir üç bin like atarsanız bu videoya ben bitirmeden büyük ihtimal baba bir karakter çıkacak. Bak şimdi. Ağzından tıklayayım abi. Ağzından lokma lokma yedirirsek karnı doyar. Bence yıldız daha güzel açabilir. Hop. Olmadı. Abi bir saat dönüyor. Peş peşe atayım dedim iki tane ama bir işe yaramadı. Abi bu Ender nedir abi, bu Ender nedir ya? Eskiden böyle kutulardan bir şeyler çıkardı. Şuraya bak, Ender de Ender. Kankacım. Bir diğer yıldızdayız. Tamam abi sakin. Sakin yani bugün battık bittik ama hiçbir şeyin sonu değil. Bu iş burada bitmedi. Bitti. Abi niye olmuyor ya? Niye sürekli Ender? Ya bir gizemli gel bari kanka, bir gizemli ver ya. Bak tek seferde gizemli at bana. Hadi dostum. Abi bu tam bu sol gözü tıklamayacağım artık. Ekranın en sol üst köşesini tıklayacağım. Hop. En sağ alt sol alt köşesini. En öbür tarafını. Kendi burnumu mu tıklayayım kankacım? Sürekli Ender geliyor ya. Arkadaşlar bir şeyler yapın. O ekranın başından böyle totem motem yollayın. Enerjinizi verin lan. Kanka. Bak. Peş peşe üç atacağım. bir, iki, üç. Abi gene olmadı ya. Yani yeni şeyler deniyorum. Bir dakika. Tamam. Max açılıyor bu arada. Şimdi çok hızlı iki atacağım. Tak tak. Sonra peşine tak bir atacağım. Bak tak tak peş peşe. Bak hazır olun. Tak tak. Tak tak. Allah Allah. Şöyle Süper Ender. Abi bari gizemli ver ya. Bir, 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 bir ihtimal bir şey olsun. Hay Süper Ender'in Allah iyiliğini versin kankacım. Niye böyle yapıyorsun ya? Benim canımı niye sıkıyorsun ya? Bak yirmi küsür tane yıldız atacağız. Abi bismillah dur. Şu gözlerimi kapatıp açacağım. Totem yapacağım. Buraya bir büyü yollamam lazım. Abi böyle efsanevi büyü. Ya ya.
Bakalım işe yaradı mı? <laughs> Abi büyü değil. Hiçbir şey işe yaramıyor ki. Destansı. İşte bu dostum be. Tamam dur. Destansı güzel bir heyecan yaptık. Şimdi buradan efsanevi gelebilir. Buradan efsanevi. Herkes yorumlara efsanevi yazsın. Ne olur abicim bak arkadaşlar. Yazın ya. Yazın lan. Yazın, gelecek biliyorum, hissediyorum ya. Şu herkes yorumlara efsanevi yazsın hadi. üç, iki, bir yazdınız mı? Yazdınız bak, yazdınız değil mi? Like atıp yazdınız. Geliyor. Efsanevi geliyor. Hop. Dur gelecek. Abi hissediyorum gelecek. Yazmadınız lan. Bak, yazmadınız ondan gelmiyor bak. Siz var ya siz. Hop. Tamam destansı. Abi destansı da bir şeyler gelebilir. Müzik bitti. Sessiz sakin. Vurdum. iki yüz altın. Tamam. Sıkıntı değil abi. Bir destansıya yükselebildik. Onun dışında bir şey yok. Evet. Büyü bir işe yaramadı abi. Buna bir şey yapmak lazım ya. Yıldız çizeceğim bak mouse'la. Şöyle aşağı, yana, kenara, köşeye, böyle böyle böyle, hop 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 hop, yıldız. Abi yıldızı çizdim. Kafayı da çizeyim abi. Şöyle. Çizdim. Tam gözleri çizeyim abi. Şöyle. Ağzı çizeyim kanka. Kanka ya bana Da Vinci'nin tablosunu çizdirdin, yine de ender geldi ya. Ulan o kadar güzel şeyler çiziyorum. Ya bu yıldızlardan umutluyum ama abi bir sıkıntı var ya. Bir, bir sıkıntı var. Bir yıldızlar bozuk bence lan. Bana verilen yıldızlar mı bozuk? Alnındaki parlak yer var, oraya tıklayacağım dur. Parlak yer işe yaradı lan. Bir daha parlak yere. Olmadı tamam. Parlak yer bir parlak yer, iki turuncu köşe. Şura. Yok. İki şu parlak yer. Abi ya Süper Ender'den bir şey çıkmaz ya. Ancak yüz altın gelir. Evet. Son on dört yıldız. Evet. Haydi bastır efsanevi yazıyoruz hadi. Yorumlara haydi bastır efsanevi. Hadi kanka. Haydi bastır efsanevi. Bak şimdi efsaneviden bir şey çıkmalı. Haydi bastır efsanevi ne olur bak efsanevicim. Bak senin için bu videoyu beklettim özellikle bak sırf senden güzel bir şey çıksın diye. Bana karakter ver kanka. Bana boş gelme ya. Bana öyle kostümdür mostümdür bana yaramaz. Bana değişik değişik böyle elmaslar bilmem neler istemiyorum abi. Bana temizinden bir karakter istiyorum. Hadi arkadaşlar karakter, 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 böyle yorumlara karakter yazın. Karakter gelecek abi. Karakter, karakter çıkıyor, çıkıyor, çıkıyor. Oyt! Ve lan oğlum Nita'ya hiper şarj çıktı. Yani Nita daha max değil ama olsun, bir hiper şarjımız var. Nita'yı maxlayınca kullanırız. Evet, efsaneviden de bir şey çıkmayınca şöyle bir Bir, bir, bir tık kırılmadım değil. Hiç yoktan buradan bir karakter çıkarırım ben diyordum ama bakıyorum ki koskoca P E S yolunda elimde kalan sadece küçük üç beş tanecik yıldız. Şimdi Tamam kanka. Yani beni üzdün biliyorum ama bence beni bu kadar üzdüğün için beni mutlu edeceksin. Tamam, beni şimdi mutlu edeceksin. Sadece üzüldüm, doğru. Üzülmüş olabilirim. Ama bir şekilde mutlu olmam için şuradaki on üç tane yıldızdan hiç çoktan böyle iki karakter abi. Peş peşe iki efsanevi geliyormuş lan. Olur mu olur? Olur mu olur? Peş peşe iki efsanevi gelir mi gelir? Gol mü? Süper Ender. Süper Ender sol göz. Yok. Sol gözün üstündeki parlak yer. Ee, alt kısım. Hay Süper Ender'ine Allah iyiliğini versin. Abi bak. Deminden beri totem totem canımız çıktı. Bak yıldızlar ekmek gibi. Abi her taraf yıldız. Niye Süper Ender ya? Abi çat diye efsanevi gel. Gel oğlum. Tamam. Abi gizemli gel hiç çoktan. Bak bir gizemli ver. Tamam abi destansı olsun lan. Lan Süper Ender ver. Abi yemin ederim var ya. Resmen kazıklandım ya. Pes aldım, şu halime bak ya. Tamam. Son on yıldız. Abi var ya bir şeyler var. Bu videoda bir şeyler çıkacak. Yıldız yağmuru değil sadece abi. Karakter yağmuru gelecek. Olmaz. Abi pat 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 Ender. Bu, bu bence bozuk lan. Bak Süper Ender. Gizemli. Lan oğlum niye gelmedin gizemli ya? Evet. Yani iyi gidiyor muyuz? Çok da iyi değil. Bunun üstüne bir soğuk su içilir. İçmem lazım. Resmen bunun üstüne bir soğuk su içtim abi. Resmen tam on altı yıldızın üstüne soğuk su içtim. Biri de efsanevi. Yani biri efsanevi olmak üzere on altı yıldız açtım az önce ve hiçbir şey çıkmadı abi. Şimdi on altı mı açtık, on üç mü açtık? Tam aklımda değildi. on üç ya da on altı. Tamam, neyse sıkıntı değil. Abi onun üzerinde yıldız açtık. Son on yıldızımız. Buradan bir şey çıkarmamız lazım. Gel kanka. Gel. Gel kankacığım. Şimdi şu alt tarafta dönen halka ile beraber iletişime geçip onu büyüleyip bu işi halledeceğim. Evet. Sakinim. Hop. Hop. Kanka. Oğlum bari gizemli destansı falan verdi. üç beş bir şey gelsin yani. Süper Ender nedir ya? Baban seni Ender mi doğurdu? Süper Ender mi doğurdu? Ne yaptın kankacığım? Bak. Tamam dur. Bak hiç seslemeyeyim dedim ama. Bu sefer, bu sefer şöyle yapacağım. İçimde hep böyle kötü bir his var. Tamam, çıkmayacak diye. Hep böyle içimde kötü gidecek, bir şey çıkmayacak diye bir his var. Onu düzeltiyorum abi. İçimden oraya şu an çıkacak enerjisi veriyorum. Evet, şu an, şu an çok iyi karakter çıkacak. Pardon, e, efsanevi çıkacak. En iyi efsanevi. En üst efsane. Öyle bir şey yok ama olsun. Efsaneviye doğru gidiyorum. Efsanevi. Destansı geldi oğlum. Enerjiye bak lan. Uf, efsanevi. Efsanevi. Efsanevi.
Bak kanka. Efsanevi. Bak destans değil. Efsanevi. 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 Hadi. Tamam. Efsanevi. Oğlum bak odunu alıp da alacağım şimdi. Efsanevi lan. Tamam destansı. Tamam destansı abi. Destansıya da razıyız. Ender çıkmasın da abi. Tam destansı gelsin kanka. Hay güç puanına. Kankacım güç puanını ne yapayım oğlum? Güç puanını sokakta görsem yere düşürüyor millet. Telefonunda oynarken yere güç puanı düşüyor. Herkesten toplayıp alırım lan. Güç puanı ne? Ama dur. Şu az önceki yaptığım iyiydi bak. Enerji vermeye devam ediyorum şu an. Güzel enerji veriyorum. Olacak. Yüksek çıkıyor. Yüksek geliyor. Evet. Yüksek. Kanka bak. Yüksek. Yüksek. Yani gizemli, destansı falan. Oğlum efsanevi falan. Efsanevi. Abi iyice umudumu kaybettim ya. Daha bir şey çıkmayacak abi. Açıyorum. Bundan sonra bir şey çıkmaz kanka. Ne göz ne kaş ne burun. Tıklıyorum. Ender. Hatta silah sıkacağım lan böyle. Bir dakika. Tekrar şarj edeyim şunu. Bekle. Şunu açalım. Şimdi ekrana silahla sıkıyorum. Tamam abicim ya silah bir işe yaramıyor kanka, hiçbir işe yaramıyor ya. Ya ne yaparsam yapayım. dört yıldıza kadar düştüm abi. yirmi küsür yıldız açtım lan. Bir, bir tane karakter mi çıkmaz? Ne kadar bereketsiz bir tane hesapmış lan bu. Tam iki tane beleşten attık. Şimdi daha temiz. Güzel bir efsanevi. Destansı, gizemli. Destansı. Gizemli. Tam değil. Evet. Evet, işler iyice kötüye gidiyor. Ben bir su daha içeyim.
Eh, yapacak bir şey yok abi. Demek ki kaybetmek böyle bir şey. Vallahi üzüldüm ya.
Yani beklentim yüksekti. Bunun üstüne bildiğin soğuk su içiyorum yani. Elhamdülillah, yapacak bir şey yok. Ver kanka, ver. Ender gelsin lan. Ender istiyorum oğlum. İstemiyorum bir şey lan. Ender ver. Oh be, Ender gelsin. Ender be dostum. Bak mutlu oldum abi. Ender istiyorum, Ender geliyor. Mutluyum. He. İşte bu be. elli altın yeter bana abi. Fazla bir şey de gözüm yok benim. Allah iyiliğini versin. Son bir tane kaldı. Yani bittik arkadaşlar. Bittiğimiz garanti zaten ama pat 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 tıklıyorum boşuna. Bir tane de şöyle havaya sıkayım dur. Süper Ender. Tamam, Süper Ender, eyvallah. Evet. Son yıldızımız. Son yıldızımızı arkadaşlar burnumla açıyorum. Evet. Burnumla hazırım. Tamam. Burnumla açtım. Şöyle bir kafa atayım.
Olmadı. Abi kulaklıkla açacağım. Hiçbir işe yaramıyor. Bir burunda. Tamam. Resmen dünyada burnuyla yıldız açan ilk YouTube kanalda bizizdir galiba. Evet arkadaşlar, yani bu şekilde de batışımızı izlemiş olduk. Ha ne oldu? Ben dedim ki belki bir karakter daha çıkar da siz de işte yorumlara yazacağınız challenge'ları o karakterle yazarsınız. Ama böyle şurada neyi seçeceğimizi artık yorumlara yazın. Ama kötü bir yıldız açma videosu mu oldu? Aslında kötü de diyemeyiz ya. Eğlenceli oldu da. Ama bir sonraki pesi var ya, hiçbir yıldızını açmayacağım. En az böyle bir elli yıldız biriktirip böyle açacağım abi. Bir sonraki pes. Bir sonraki peste efsane şeyler yapacağım. Bir sonraki pesi bekliyorum. Gelsin o. O gelecek o pes. O buraya gelecek abi. O pes buraya gelecek. Ama bugün videonun sonuna yaklaşırken size görevlerinizi söylüyorum arkadaşlar. İlk olarak sizden ilk isteğim bir. Abi şurada açmak istediğin destansıya kadar karakteri seç dediği yerde pes yolunda sizden istediğim şey ilk olarak abi işte örneğin şöyle yazacaksınız. Emzi aç. Yani emzi aç. Bakın max'la sonra o ayrı. İlk göreviniz bu abi. Yorumlara Emz, Pam, Griff, Edgar, Piper, Bibi, Grom, Nani. İşte saymayayım artık arkadaşlar. Böyle giden şu karakterler. Bakın destansı olanlar size yavaş yavaş gösteriyorum. Bunlardan hangisini açmamı istiyorsanız bunları yorumlara yazıyorsunuz. Sadece bir tane abi. Abi şu karakteri aç. Bu birinci göreviniz yorumlarda. İkinci göreve geçiyorum. Evet, bugün görevler fazla. İkinci göreviniz de arkadaşlar. Burada gördüğünüz karakterlerden bir tanesini maxlayacağım. Bakın on dört bin otuz yedi para var. Shelly'yi maxladık biliyorsunuz. Burada Nita, Colt, Bull, Brock, El Primo, Barley, Poco, Rosa, Jessie, Dynamike, sekiz bit, Daryl, Penny, Carl, Jackie, Bo, Stu, Frank, Bea ve Mortis. Bunlardan birine de abi işte örneğin Bro Max'la gibi yorumlara yazacaksınız. Hangisini istiyorsunuz abi? Bir önceki videoda yorumlarınızı attınız, oylarınızı saydım ve Shelly çıktı. Shelly'yi maxladık. Şimdi kimi maxlamamı istiyorsunuz? Valla ben Jessie'ye bayılıyorum aslında. Jessie'yi çok maxlamak isterim ama ya burada gerçekten çok daha kaliteli ve güçlü karakterler de yok değil. İşte Frank falan maxlanır, yakın mesafede bir efsanedir. Ama siz başka karakteri seviyorsunuzdur, onu söylersiniz, onu maxlayacağım. İkinci göreviniz de bu. Burada hangi karakteri maxlamamı istiyorsanız onu yorumlara yazıyorsunuz. Ve son göreviniz abi. Mustafa ile bir sonraki videoda efsane challenge yapacağız. Buraları hep boyayacağız abi. Boya manyağı olacağız. Boya manyağı olmamız için bana mükemmel challenge'lar yazın. Bir önceki videodaki challenge'larınız sayılmıyor arkadaşlar. Çok zor şeyler yazın ki beni boyayabilsin Mustafa. Öyle kolay şeyler yazarsanız Hallederim ve boyanmadan kurtulurum. Sizden güzel ve farklı görevler bekliyorum. Yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda lütfen efsanevi yorumlarınızı esirgemeyin ve videoda en az şöyle bir üç dört bin like atmayı unutmayın. Bir sonraki oyunda, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Bu arada arkadaşlar bir milyon abone hedefim var. bir milyona kadar durmadan koşturmaya devam. O yüzden abone olup da destek olmayı da unutmayın. Şu an iki yüz on sekiz bini deviriyoruz. iki yüz on dokuz bin civarlarına geldik. Ve abone olursanız da bu kanal bir milyona doğru koşar. Sizleri çok seviyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Bay bay.